on beş Mart bin dokuz yüz doksan üçte Brezilya'nın Barra Bonita kentinde dünyaya gelen Diego Carlos futbol kariyerine kendi ülkesinde adım attı. bir seksen beş boyundaki stoper oyuncusu Diego Carlos güçlü fiziği sayesinde ikili mücadelelerde topu rakibine bırakmayan inatçı bir savunma oyuncusu. iki bin on dört yılında ülkesi Brezilya'dan Portekiz Ligi takımı Estoril'e transfer olan Carlos dikkatleri üzerine çekti ve Portekiz Ligi'nin önde gelen Porto Kulübü'nün B takımına kiralandı. İlk bonservis ücretiyle transfer olduğu takım Fransız kulübü Nantes oldu. Nantes kulübündeki istikrarlı oyunu sayesinde Sevilla'nın dikkatini çeken Diego Carlos iki bin on dokuz yılında on beş milyon euro bonservis ücretiyle Sevilla'ya transfer oldu. Sevilla ile birlikte ilk UEFA Avrupa Ligi kupasını kazandı. Güncel piyasa değerini kırk milyon euroya yükseltti. iki bin yirmi iki yılında otuz bir milyon euro bonservis ücretiyle birlikte İngiltere Premier Ligi takımı olan Aston Villa'ya transfer oldu. Aston Villa'da toplam elli sekiz maçta görev alan Diego Carlos bir gol bir asistlik performans sergiledi. Brezilyalı oyuncu Diego Carlos Fenerbahçe'nin teklifini geri çevirmedi ve Fenerbahçe ile iki artı bir yıllık sözleşme imzalayacak. Fenerbahçe Aston Villa'ya toplamda on bir milyon euro bonservis ücreti ödeyecek. Diego Carlos da yaklaşık yıllık üç milyon euroya yakın maaş kazanacak. Ailesine çok düşkün olan Diego Carlos aldığı her kararı ailesiyle birlikte değerlendirdiğini ifade edilmektedir. Futbol dışındaki zamanlarını genellikle ailesi ve çocuklarıyla geçiren Carlos oldukça sakin bir kişiliğe sahiptir. Fenerbahçe'nin savunma hattı için oldukça iyi bir transfer. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.